Merhaba sevgili yaylar. Sosyal hayatınızın renkleneceği, hareketleneceği bir gün geçirmeniz mümkün. Gün boyunca sıkıcı ortamları hemen terk etme, eğlenceli ve hareketli sosyal yaşama dahil olma eğilimi gösterebilirsiniz. Bugün 28 Ağustos 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay 0.55'te Terazi burcuna geçecek. İlişkiler, sanat, estetik, adalet kavramlarında uyum arayışımız artabilir. Eşimiz, partnerimiz ve yakın dostlarımıza zaman ayırabilir, karşımızdaki kişinin isteklerini daha fazla önemseyebiliriz. Öğleden sonra Ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak. İyimser duygularla cömert tavırlar sergilememiz mümkün. Sosyal organizasyonlar, davetler, partiler ve sanatsal çalışmalar içerisinde yer alabiliriz. Gece saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. İkili ilişkilerde baskı ve güç savaşları söz konusu olabilir. Dengeli olmaya çalışmalıyız.